Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, Kur'an'ı yeni öğrenenler ve yavaş okuyanlar için tecvitli okuma dersine, tecvidleri gösterme, öğrenme dersine hoş geldiniz. iki yüz elli ikinci ders, sayfa yüz on dokuz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hasibu elle. H harfini çıkarışını söyleyelim. H, boğazımızı sıkıyoruz. Ve ha, ha değil de ha. Ve hasibu e. B harfini çeken harfi metten vav gelmiş. Uzatma harflerinden vav gelmiş. Sebebi met de uzatma sebebi olarak da karşısına elif gelmiş. Meddi munfasıldır. Ve hasibu bir kelime, elle başka bir kelimedir. Farklı farklı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl diyoruz. Fasıl fasıl. Dört elif uzatılması caizdir. Ve hasibu elle meddi tabi. Lam harfini çeken lam elifin elifi çekiyor. Bir elif. Elle tekune. Bunu da söyleyelim. Meddi tabi kef harfini çeken harekesi olmayan vav kendinden önceki harfi ü, u diye uzatır. Bir elif miktarı ne demekti? Bir parmak kaldırılıp indirileceği kadar geçen zamandır. Teküne fitnetün. Fitnetün fe. Tenvin veya nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Tenvin neydi? Tenvini gösterelim hemen. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötre. Nun sakinde nun üzerinde cezm olmasına denir. Tenvin ve nun sakinden sonra F harfi çok gelir. F harfi, kef harfi, T harfi. Biraz önce gördüğünüz gibi bu harfler çok gelir. Bunlar ihfadır. Gunneli olarak genizimizden ses getirilerek tutulur. Fitnetün fe. Bu arada dilimizi damağımızı yapıştırmıyoruz. Başta biraz ayrıntılı anlatıyorum. Daha sonra biraz hızlı geçeceğim. Fitnetün değil de fitnetün, orada dilimizi oluk yapıyoruz. Ortada bir boşluk bırakıyoruz ve gunneli olarak çıkarıyoruz sesimizi. Fitnetün fe'amu.
Ve sam sa kalın harflerimizdendir. Sa diye çıkaracağız. Ve sammü mimi tuttum. Mimin ve nunun üzerine şedde gelince tutulur. İdgam-ı mislin ma'lum nedir? Tecviddeki adı. Ve sammü metti tabi. Sümme. Evet. Peltekse nasıl çıkarıyoruz? Dilimizin ucunu ön dişlerin arasından çıkarıyoruz. Sümme tebellahu lafzatullah. Allah lafzının okunuşu. Allah lafzından önceki harfe bakılır. Üstün ve ötüre ise Allah lafzı kalın okunur. Esre ise ince okunur. Üstün gelmiş kalın okuyoruz. Tebellahu aleyhim. Yine boğazımızı sıkarak çıkardığımız harflerden bir tanesi de ayındır. A, a, aleyhim, sümme, amü ve sammü. Mimin üzerine şedde geldi. Yukarıda anlattım. İdgam mislin ma'lun nedir? Kesirun. Meddi tabidir. Harekesi olmayan ye kendinden önceki harfi i, ı diye uzatır. Bir elif miktarı bir parmak kaldırılıp indirilince kadar uzatacağız. Şöyle ki kesir, kesirun, kesirun gibi. Kesirun minhum. Tenvin veya nun sakin mim harfine uğrarsa idgamı ma'lugun ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulur. Hemen dersimizin başında idgam-ı ma'lugunne harflerini gösterelim. Kalıcı olsun. Tenvin veya nun sakinden sonra ye, mim, nun, vav, yemnü harfleri harflerinden biri gelirse harf birbirine katılır ve tutulur. Lam ve ra gelirse idgamı bilagunnedir bu. Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Bilagunne'de tutulmuyor, ma'lugunne'de tutuluyor. Mim gelmiş tutalım. Kesirun minhum. Nun sakinden sonra H harfi gelirse izhar olur. Harf nun tutulmaz, normal okunur, geçilir. İzhar harfleri hangileriydi? Evet, onları da gösterelim dersimizin başında. Tenvin veya nun sakinden sonra elif, H, H komşu harfler, ayn, gayn komşu harfler, bir de H. Yani bu altı harf gelirse tenvin veya nun sakinden sonra tutulmaz, normal okunur, geçilir. İhfa harfleri on beş tanedir. Bunlar tutulur. Tenvin veya nun sakinden sonra bu on beş harften biri gelirse tutulur. Bunları ezberlemek zor olabilir belki sizler için. altı harfte tutmayalım. Bundan başka gelen harflerde tutalım ki bu harfler gelecek demektir.
Minhum vallahu lafzatullah kalın okudum. Öncesi üstün. Basi sindir bu sat olduğu için i'dan i'ye doğru bir gidiş. Basi basirum bime. Tenvin ve nun sakinden sonra B harfi gelirse iklab olur. E, İklabın tek bir harfi vardır. O da B'dir. Mim gibi tutulur. Şöyle ki basirum bime ya'melun. Mettarız dört elif çekerek durdum. Lakande galgale olur. Dal harfinin üzerine cezim gelince galgale yapılır. Lakande keferallezine galü innallaha meddi munfasıldır. Dörde uzatıyoruz. Uzun elif geldiği için anlıyoruz. Galü inne. Yukarıda demiştim ki nunun ve mimin üzerine şedde gelince tutulur. İdgam mislin ma'lumu nedir? Tecviddeki adı. İnnallâhe lefzatullah kalın okudum. Önceki harf üstün. Huves huvel mesihubnü galgale. B harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Hangi harflerin üzerine cezim gelince veya hangi harflerin üzerinde durulunca galgale olur? Bir de onu gösterelim. B, cim, dal, t, gaf. Bu harflerin üzerine cezim gelince galgale olur. Bunları ezberlemek için gut bir cedin harfleri. Gaf, T, B, cim, dal. Gut bir cedin harfleri de diye de ezberleyebiliriz. Bu harfleri ezberlemeniz, tecvidin adını bilmeniz önemli değil. Önemli olan uygulamanızdır. Ancak Kur'an kurslarında, sınavlarda sorarlar bu tecvid kurallarını say derler. Baştan say bakalım sırayla derler. Ama biz ne yapıyoruz? Bunları tecvidli olarak harfleri doğru şekilde çıkararak okuyalım yeter bize. Evet. Mesihubnü Meryem. Meryem. Ra hükmü ra'dır. Tecviddeki adı. Ra sakin olsa, Ra'dan önceki harf üstün olsa veya ötürü olsa ra kalın okunur. Esra olsa ra ince okunur. Meryem. T durağı var. T durağında dur demektir. Kur'an-ı Kerim'deki vakıf durmak ve vasıl geçmek başlığı altında hangi harfler üzerinde ne kadar durmamız gerekiyor veya durmamamız gerekiyor anlatıyor. Mim durağını gördüğünüz zaman kesinlikle durulması gerekir. T durağında durulması lazım. Geçilmesi caizdir. Durmak daha evladır. Cim geçilebilir. Durmak daha uygundur. Durmak manayı bozmaz. Demek ki cim durağında da durmak daha evladır. Gıf.
Dur manasına gelen bu işarete durmak daha uygundur. Arapçada gıf dur demektir. Sad. Nefesi yetmezse durulmasına cevaz vardır. Tekrar baştan okumaya gerek yoktur. Sad durağını gördünüz, geçebilirsiniz. Geçmemiz gerekir. Ama nefesiniz yetmedi durdunuz, geriden almanız gerek yoktur. Gaf, geçme işaretidir. Durmak da caizdir. Durulduğunda baştan geri alınmaz. Sadece ve sadece lam elif durağında geriden alınır, diğer duraklarda alınmaz. Z, durulması caizdir. Fakat geçmek durmaktan daha evladır. Geçmek daha iyidir. Daha uygundur. Lam elif, durulması kesinlikle caiz değildir. Sadece ayetlerin bitimindeki lam eliflerde durulması caizdir. Ayetin sonunda ayet var böyle. Üzerine lam elif konmuş, orada durabilirsiniz. Ama ayetin ortalarındaki duraklarda lam elif varsa durmazsınız. Durursanız geriden alıp devam edersiniz. Ayın anlatılan kıssa ve konunun bittiğini bildirdiği için bu işaretle durması gerekir. İmam namaz kıldırıyorsa bu işarette keser ve rükûya gider. Bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir ayın durağı. Üç nokta. Bu üç nokta çok kısa ara ile gelen bu üç noktanın birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz. İkincisinde durulacaksa birincisinde durulmaz. Üç noktalarının böyle bir özelliği vardır. Yakın gelirler. Demek ki sadece ve sadece lam elif durağında durduğumuz zaman geriden alıyoruz. Diğer duraklarda geriden almıyoruz. Özet. Ve ka metti tabi ve kâlel mesihu ya beni meddi munfasıl İsrailü. Ra'yı çeken harfi metten, met harflerinden, uzatma harflerinden elif gelmiş. Sebebi ve metten de uzatma sebebi olarak da karşısına kırık hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Aynı kelimede vaki olduğu için, aynı kelimede olduğu için uzatma. İlü, ile meddi tabidir. İ çeken harekesi olmayan y vardır. İ ile meddi tabiidir. İki tane tecvid kuralı var burada. İsrail a'budullâhe Rabbi ve Rabbekum innehu. Nunun üzerine şedde gelmiş tutuyoruz. Her zamanın özelliğini söyleyelim.
H zamirinden önceki harfe bakılır. Harekesi varsa H zamiri uzatılır. Nun'un harekesi var, uzatıyoruz. İnnehu bir elif. Eğer burada cezim olsaydı, kendisinden önce okunmayan bir harf olsaydı, uzatan bir harf olsaydı H zamiri uzatılmazdı. Demek ki sonuç, kendinden önceki harfin harekesi varsa H zamiri uzatılır. İnnehu men yüşrik. İdgam malgunne y gelmiş nun sakinden sonra. Billahi lafzatullah ince okudum. Kendinden önceki harfi esre. Billahi fenkande galgale. Harra ra üstün olduğu zaman ra kalın okunur. Harra harrame harramellahu Allah lafzını kalın okudum. Önceki harf üstün. Aleyhil cennete tuttum ve me'vahu. Mimin önünde, önünde ne var? Elif var. Elif'in cezmi var. Elif'i vurduruyoruz ve me diye Elif'in çıktığı yere vurduruyoruz. Ve me'vahun nar. Vav'u uzatıyoruz. Meddi tabi. Ve me nar diye dört elif çekiyorum ve ra'yı kalın okuyarak duruyorum. Bir daha okuyayım isterseniz. Ve me'vahun nar. Dört elif çekerek durdum. Meddi arız. Ra'nın üzerinde durduğum için önceki harf üstün olduğu için ra'yı kalın okudum. Ve mâ lizzalimine min e. İzhar. Nundan sonra elif gelmiş. Nunu tutmuyoruz. Min en sa. Nundan sonra sat harfi geldiği için veya altı harften birisi gelmediği için sat harfi geldiği için ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Gunneli olarak ıhfa. En sar. Lagand galgale. Keferallezine galu. Bazı kuralları atlıyorum. Ra'yı söylemedim mesela. Hükmü ra. Meddi tabi. Meddi tabi. Bunları biliyoruz artık inşallah. Galü i meddi munfasıl. İnne misal maligunne. İnnallâhe lafzatullah kalın okudum. Önceki harf üstün. Selise peltekse. Selase yuvarlak ten üzerinde durduğumuz zaman ne olur? He diye durarız. Mim dura var. Durmam, kesinlikle durmamız gerekiyor diyor. Selase ve ma min i izhar elif gelmiş tutmuyorum. Min ilahin i tutmuyorum. Elif gelmiş tenvinden sonra. Min ilahin illa I meddi munfasıl. Uzun elif geldiği için meddi munfasıl olduğunu anlıyoruz. İlahu ve tenvinden sonra yemnüvenin vav'ı gelmiş. İdgam malunne. Harf birbirine katıyorum ve tutuyorum. İlahu vahid. Bakınız tığ dura var. Durmak daha evla dedik. Vahidün yazıyor. Ama durduğum zaman cezim koymuş oluyorum. O zaman galgala yapıyorum. Vahide ve illem nun sakinden sonra lam gelince idgam bilagunne olur. Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Sanki lamın üzerinde şedde varmış gibi okunur. Ve illem yente nun sakinden sonra T, F, Kef harfleri çok gelir. Bu da ihvadır. Nun gunneli olarak tutulur. Ye, lem yentehu amme yegulune leyemessennellezine keferu ru ü değil ru meti tabi minhum izhar nundan sonra h gelmiş tutmuyorum. Aze peltek z azabün izhar elif gelmiş tenvinden sonra tutmuyorum. Azabün elim. Dört elif çekerek durdum. Meddi arız. Efele. Lam elifin üzerinde üstün olunca bir elif uzatılır. Uzatan lam elifin elifidir. O uzatıyor. Efele yetubune. Meddi tabi bunlar. İlallahi. Lefzatullah. Kalın okudum. Önceki harf üstün. Ve yestağ. Gayn yumuşak ve kalın harflerdendir. T, ta, ta değil yalnız T. Ve yestağfirune. H zamirinden önceki harfin harekesi var, uzatılır. Ama durduğumuz zaman uzatılmaz. Neh diye durulur. Ama geçersem uzatılır. Şöyle ki ve yestağfirune durdum. Şimdi geçelim. Ve yestağfirunehu vallahu gafurur rahim. Tenvinden sonra ra gelmiş. Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Bilagunnedir. Lam ve ra harfleri bilagunnenin harfleridir. Gafurur rahim. Mel mesihubnü galgale Meryem Ra'ya kan okudum. Öncesi üstün. Meryem'e illa rasul. Kande halet h'yı çıkarıyorum bakınız. Ha halet Min ka ihva gablihi rusul ve ummuhu. Mimi tuttum, üzerine şedde var. Hü'yü uzattım. Önceki harf harekeli olduğu için. Ve ummuhu sıddika. S, si değil. Siddiqa değil. Sıddi, sıddika. Yuvarlak ten üzerine durdum. H oldum. Kâne meddi tabi. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler. Dersimin başında veya birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, onuncu derslerde iki ayet yaptım, üç ayet yaptım. Bütün ayrıntıları tek tek anlattım. Burada artık tek tek anlatmıyorum. Sadece önemli yerleri söyleyip geçiyorum. Diğerlerini biliyor zannıyla. Kâne meddi tabi olduğunu biliyoruz. Birer el uzatıyoruz. Ye'külâni ta'am. Nitta. Ye vurdurdum. Cezim gelmiş elifin üzerine. Ye'külâni ta'am. Dört elif çekerek durdum. Unzur ihfa keyfe nübeyyinu lehumul ayati thümmenzur. Mimin üzerine şedde gelmiş. Misil malihunne tutuyorum. Nundan sonra z harfi gelmiş, tutuyorum. Thümmenzur enne yü'fekûn. Kul ete'budûne min dü ihfa. Bundan sonra dal gelmiş. Nillahi lafzatullah. Önceki harf esre olduğu için ince okudum Allah lafzını. Mâ le yemliku lekum zarrav ve dat harfi kalın okuyoruz. Dilimizi sağ veya sol üst dişlerimizi, azı dişlerimizi vurduruyoruz. Arka dişlerimizi. Va. Zarrav ve le nef'a. İki üstünlerde çekerek duruyoruz. Nef'a. Vallahu huves semi'ul alim. Sadakallahul azim. Başka bir derste, başka bir video, videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.